Merhaba arkadaşlar. yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi Bursa birinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak üç, beş, yedi, bir. Daha farklı bir kurguda iki ile altı da ilave edilebilir birinci ayağa. İkinci ayak sekiz numara Uçan Mavi Mustafa Çiçek'le tek olur. İkinci ayakta sekiz numara Uçan Mavi tekimizdir. Bu ata rakip ararsanız veya arkasına sarılı kil almak isterseniz tek rakibi yedi numara Şeref'in kızıdır. sekizin arkası yedi veya farklı bir kurguda sekiz yedide geçilebilir ikinci ayak. Ama sekiz numara Uçan Mavi tekimiz. Üçüncü ayak beş numara Maratoncu Sinan Çetin'le kazanabilir. Alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar üçüncü ayakta beş numara Maratoncu'yu tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar dört, bir, iki, üç, hatta altı numarayı da ilave edebilir. Üçüncü ayağa altı numara da ilave edilebilir geniş oynayanlar. Dördüncü ayak iki numara Belalı Tumbul Mehmet Akyavuz'la kazanabilir. Alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar dördüncü ayakta iki numara Belalı Tumbul'u tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar dokuz, üç, bir, yediyi ilave edebilir. Beşinci ayak dört, bir, üç, yedi ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz ile onu ilave edebilir. Son ayak iki, bir, beş. Bu üç yeter, bu üç at yeterli gibi duruyor. Ama daha farklı bir kurguda altı ile üç de ilave edilebilir son ayağa. Bursa birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.